Harika. Harika, çok güzel ya, çok güzel.
Kapa! Her zaman koru orayı. Tamam mı? Evet, geldik. Ne güldüm be, yeter ya.
Ama kardeşim sen kendini bir görsen şu an nasıl gülersin biliyor musun?
Seni gördüğüm için görmüş kadar oldum. Neyse gülmem bittiyse girelim artık.
<laughs> Tamam tamam hadi. Nasıl ortam? He? Layık mı kankama?
Kankaların kralısın. Adamın dibisin ya.
Allah diyorum. Bam bam bam. İşte bu. Kardeşim geçmiş olsun. Bundan sonra piyasayı nakavt ettiğimiz andır.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?